Sen nereden duydun?
Az daha yesin. Yok. Tamam. Sen dikkat et. Belediye çalışıyor bak.
Geçen siz Erzincan'ın yanına gitmek lazım.
Ya Allah'tan gelen şeye niye korkalım ya? Allah Cenab-ı Allah yapıyor bu işleri. Anlaşıldı dünyaca. Bütün insanlar da anladı zaten. Biz korku bilmiyoruz ya. Ölürsek ölür, ölmezsek ne zaman nasıl öleceğiz? Ama iman, Allah iman gücünü nasip etsin.
Belediye bir taraftan kaldırıyor, siz oturmaya devam ediyorsunuz. Sizi buraya da kaldıracaklar sanırım. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Ya ama ihtiyacımız oluyor ya. Buraya geliyor çarşıya bazen biraz hava alıyor, evde canımız sıkılıyor yalnızlıktan.
Konuş konuş.
Çoluk yok, çocuk yok. Canımızı dışarı atmak zorunda kalıyoruz ya. Ama geldikçe açıkta havada daha çok yani insanlar oturmak çalışıyoruz. İnsana uzak mesafeli.
Nerede oturacak?
Ama bizim babalarımız, dedelerimiz daha önce büyüklerimiz derdi ki Sivas her hastalığı yener evladım dedi. Gel oğlum ben Sivas'ına gel dedi. Niye? Sivas'ımız dedi büyük dedi hastalıkları yener yani kesin yener dedi. Ölümcü duruma girer dedi o anda iyileşirsin dedi. Sivas'ta öyle bir sağlıklı var dedi.
Nerede oturacak? Aa burayı kaldırıyorlar. Nereden oturacak? Cenab-ı Rabbil Alemin doğdun ki öleceğini de biliyorsun. Bu işleri yanlış ediyorlar kardeşim.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Nasıl mı?
Hı hı, burayı da oraya kaldırırlar, buraya geliyorlar.
Ben hiç kabul etmem. Ayıp bir şey. Vallahi.
Doğru değil mi sizce kaldırmalar?
Doğru değil.
Ama gidecek yerimiz yok ya.
Doğru değil abi.
Hiç gidecek yerimiz yok.
Ne edecekler bunu?
Açık hava, temiz hava. İnsanlara hiç zarar vermeden oturuyoruz. Mesafeyle. Yani bunu artık bilincine vardık bu işin içine. Nefesimiz yaklaşmıyoruz.
Evet.
Sağlık için yaşamak istiyoruz. Evde canımız sıkılıyor. Çoluğumuz yok, çocuğumuz yok. Çarşıya alışveriş yapıyoruz. Bu da yasak.
Bu arada bir karı bulun ya. Bekar ya.
Abi bekar.
Ya.
Otur otur bir otur otur yana.
Otur lan. Otur lan. La konuş kardeş kendine. Konuş.